Allah'ım tez vakitte kavuştur bizi Mercan'ımızı. Allah'ım çok büyüksün. Anne bekle.
Efendim?
Neredeysen Osman'ı da alıp hemen ofise geliyorsunuz acil.
Sıkıntı nedir?
Anlatacağım. Sen Osman'ı al gel hemen.
Osman yanımda da şimdi. Çok uygun değiliz.
Uzatma da ne diyorsam onu yap hemen.
Kim oğlum o, hayırdır?
Yekta acil ofise çağırıyor.
Pazar pazar.
Var bir karın ağrısı. Hadi.
Ortak.
Osman! Acil diyor oğlum, yürü.
Ne alaka ya pazar pazar?
Ne bileyim çağırıyor işte.
Laçincim hoş geldin ama çok ters bir zaman gerçekten. Acil bir toplantım var yarım saat.
Benim de işim acil Yekta. Pazarım senin dedin, söz verdin, bakacağım sözleşmeye dedin, aramadın. Hayır, yani Poyraz da benden haber bekliyor.
Hallederiz Laçin, bakarız sonra, beklesin Poyraz Bey.
Sen benden kaçıyor musun?
Ne münasebet.
Bak, eğer bakmayacaksan ben imzalayıp geçeceğim, haberin olsun.
Başlarım senin kitabına da filmine de.
Ne oluyor ya? Ne bu hareketlerin?
Bak Laçin, senin yazarlık kariyerinden, yapımcının gişe hayallerinden çok daha önemli şeyler var hayatımda şu an, çok daha acil.
Pardon. Ne gibi?
Mercan yaşıyor. Ceylin'in kızı hayatta.
Ne diyorsun?
Vay be, yaşıyormuş demek Mercan kız ha.
Öyle vallahi. Bak benim senden gizlim saklım yok. Ne yalan söyleyeyim Can. Benim hiç umudum kalmamıştı oğlum. Vallahi. Helal olsun ya baldıza. İttirdi ittirdi haklı çıktı kız ya. Demek ki benim görüler sıfır abi.
Yok be kral, sende de var bir şeyler baksana. Sıfırdan zirveye. Ee, ne diyorsun Görü Reis? Barışırlar mı dersin Ilgaz'la?
Abi hiç bilmiyorum da yani. Kız bulunsun da inşallah barışsın onlar da. Ayrıca ailen de benim başımın etini yiyip duruyor. El alemin lafıyla Elif'i teyzesinden ayırdık bilmem ne.
Lan oğlum siz de bir şeysiniz ha. Ortada hiçbir şey yok yani. Durduk yere kıza umut pompalıyorsunuz. Ya yazık günah. Bu kız zaten acı çekti onca zamandır.
Oha! Oğlum sen ciddi değilsin değil mi?
Ne ovası oğlum? Ne oldu? Ha?
Senin aklın hala Ceylin'de mi ya?
Olamaz mı oğlum? O da bekar, ben de bekarım.
Gün gelir yollarımız kesişir. Bir bakmışsın tık tık. İkimiz de aynı yolun yolcusu. Tak! Nikah masasında buluşmuşuz. Vallahi kanka kusura bakma da. Savcı beyden eksiğim yok fazlam var. O her ayın sonunda üç kuruş maaş bekliyor. Ben de tonla. Bunu da yeni aldım ortaya. Nasıl?
<laughs> Ya ben senin yani.
Osman. Oğlum bak vallahi kırıcı oluyorsun. Ayıp oluyor.
Abi bak para mara tip mip değil sadece ya. Ya bunlar istedikleri kadar boşansınlar, birbirlerinden vazgeçmezler abi. Bak şöyle anlatayım. Türkiye'nin iki farklı ucuna bunların tayini çıksın. Tamam mı? Ne Ilgaz Ceylin'den vazgeçer ne Ceylin Ilgaz'dan vazgeçer. Neden? Çünkü bunlar manyak kardeşim. Bunlar manyak. Hadi ayrıca diyelim ki istediğin oldu. Hadi diyelim ki Ceylin vazgeçti Ilgaz'dan. Bak ben senin dostunum, kusura bakma yani acı söylemek zorundayım. <laughs> Oğlum bak Ceylin sana bakmaz ya. Ya bakmaz abi yani hayaller, hayatlar. Anladın? O yüzden sen çok şey yapma. Hadi önüne bak abiciğim, yola bak tık tık. Yani içim sıkıldı ya. Vallahi billahi içim sıkıldı yani çok saçma. Oğlum sen de ne gamsız herifsin ya. Şu rahatlığından biraz bana da sürt.
Orti ne oldu ya? Niye durduk yere bana yükseldin ki şimdi?
Oğlum ne oldusu var mı? Nereye geldiğimiz belli. Bir kere bile Yekta niye çağırdı bizi falan demiyorsun. Yoksa Ceylin yoksa bilmem ne anca goy goysun.
Oğlum birazdan anlayacağız niye çağırdığını. İş var paslayacak çağırdı. Ortim, bu tilki seviyor bizi meraklanma.
Oğlum onun insan sevecek bütün organları titiz bir ameliyatla alınmış. Yok öyle bir duygu yok herifte yani. Duygusu olarak dezavantajlı, anlıyor musun? Tarih Yekta'nın herhangi birini sevdiğini görmemiştir öyle söyleyeyim.
Lan bana goygoycu başı diyorsun da asıl goygoycu başı sensin de farkında değilsin. İnsan sevmeyen para sever. E biz de seviyoruz parayı. Al sana ortak nokta. Bak aynı sevdada buluştuk Yekta Bey'le. Kara sevda. Lan oğlum istediğin kadar üfür salla. Bu kardeşin zıpkın gibi, fişek gibi.
Oğlum abuk sabuk hareketler <laughs> yapma bak millet görecek rezil olacağız hadi. Hadi gamsızım benim hadi. Hadi karşıdan karşıya geçeceğiz hadi.
Orti bu ofiste çok janti, çok güzel hatunlar var. Ne zaman gelsem içim kıpır kıpır oluyor.
Önüne bak ben senin derdini ya gel.
Orti, bundan böyle kaç tane var daha?
İşte onu diyorum abi ben de. Çok yani bu. Tamam, bu, bu çok. Bizim şu ana kadar yaptığımızın hacmin çok üstünde bu.
Hacimlerce hem de. Uçuyoruz be Osman'ım.
Ya bırak ne uçması ya. Gözünü seveyim ne uçması ya. Yani fazla tehlikeli. Ha, yani dikkat çeker abi. Atlamadan bir düşünsen mi acaba diyorum.
Ben de yengenin altına çektiğin son model cipi. Parmağına taktığın kafam kadar taşı alırken ne kadar düşündün diyorum kral. Ha? Onlar tehlikeli değil mi? Sonuçta yakalanınca gideceğin yer aynı.
Ya tamam anladık. Ben zaten yapmayalım demiyorum. Ama yani bizim çapımız belli abi. Ya biz şu ana kadar nasıl döndürdük biliyorsun. Şimdi bahsettiğimiz insan Cellat Kadir. Herifin tersine gelirse bizim belamızı ya.
Benim baktığım yerden bir baksan var ya, manzara bambaşka. Tehlike değil oğlum, fırsat. Tık tık.
Aa yeter ama be! Şiştim! Beyin bu beyin! Bulaşık süngeri değil. Başlayacağım sizin kazancınıza, çapınıza, korkunuza. Sizin geleceğiniz ya da karınız için toplanmadık burada. Mercan için bu iş. Ceylin için yapacağız. O görüntüleri almak için bunların hepsi.
O kutuyu bırakanı bulursak Mercan'ı da buluruz.
Çok şükür ortak bir noktada buluştuk.
Evlat ya bu. Hiçbir şeye benzemez yani.
O zaman süre belli, para belli, kurallar belli. Hemen başlayın, tertemiz yapın bu parayı.
Tamamdır kral, bitti bil.
Kiminle dans ettiğinizi unutmayın.
Merak etme.
İnşallah işe yarayacak.
Yarayacak.
Ben arkadaşlara söyledim ama Kadir Bey.
Söyle avukat.
İş tamam Kadir Beyciğim. Aldık kirlilerinizi, tertemiz teslim edeceğiz.
İyi. Herkese hayırlı olsun.
Ben görüntüleri ne zaman alabilirim acaba?
Ben bir bakayım. Sana dönerim. Ha?
Anladım.
Kebaba da gel. Onun acısı ayrı bir derstir ha.
<laughs> Tabii, tabii memnuniyetle.